Herkese bu güzel adadan, Bali'den selamlar, sevgiler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aslında Bali adasında yüzülebilecek denizlerin de olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü birçok turist gelip sadece Kuta Denpasar'ı gördüğü için orası evet her zaman dalgalı oluyor ve Bali'de yüzülecek deniz yok diye birçok sosyal medyada ve videolarda bunu görüyoruz. Ama bu yanlış. Bugün size birkaç noktayı göstereceğim. Sadece burayı değil ve haritadan da aynı şekilde size yansıtmak istiyorum ki buraları da bilin, öğrenin. Tatile gelecekseniz bu gösterdiğim yerler fazla turizmin olmadığı ama çok güzel olan ve gerçekten uyguna tatil yapabileceğiniz yerler. İlk olarak burayı göstermek istiyorum. Burası Singaraja bölgesinde ve haritada da sizlere yansıtmak istiyorum. Burada en fazla dalga bu. Yani açıklara bakın, burası derin değil. Yani şöyle bayağı yürüyorsun. Tatile gelecek kişiler buralarda dalış, şnorkel, yunus turları ve birçok aktivitenin yapabileceğiniz yerler. Burası eski Hollanda sömürgesi olduğu için Singaraja bölgesi burası. Diğer turistler tarafından fazla bilinmiyor ama Hollandalılar ve Belçikalılar burayı çok iyi biliyor. Buranın en ağırlıklı turist, gelen turistler Hollanda'dan geliyor. Burada yüzülebilecek deniz ve inanılmaz güzel manzaralı yerler var. Oraları sizlere göstermek istiyorum. Bu bölgede rahatlıkla denize girebiliyorsunuz. Bakın dalga sadece bu kadar var. O da rüzgar olduğu için şu anda böyle. Normalde burası çarşaf gibi dediğimiz, birçok kez ben buraya geldim, girdim ve derin değil. Yani bayağı gidebiliyorsunuz. Gayet burada eğlenebileceğiniz, denize girebileceğiniz yer. Burası Lovina bölgesine yakın ama sadece burayı değil, size başka noktaları da göstermek istiyorum bugün. Tatile gelecekler uyguna, çok güzel yerlerde tatil yapmak istiyorsa her zaman Denpasar ve Kuta değil de daha böyle iç taraflarda farklı yerleri tanımak, keşfetmek istiyorsanız buralar tam yerleri. Bugün bu video tam da bununla ilgili olacak. Uyguna güzel yerler nerede var? Tatil yapabileceğiniz çok güzel, uyguna, denize girebileceğiniz yerlerin olduğunu da göstermek istiyorum sizlere. Çünkü birçok videoda ve sosyal medyada e, fenomenler geldi Bali'ye tabii ki ve videolar çektiler. E, Kuta'yı Denpasar'ı görüyor, başka bir yeri görmüyor. Ondan sonra efendim yok Bali'de e, yüzecek deniz yokmuş, yok efendim bu yokmuş, şu yokmuş. E şimdi e, biraz daha detaylı araştırırsalar aslında var olduğunda bilecekleri bu videoda ispatı olacak zaten, göstereceğim sizlere. Dediğim gibi bu deniz şu anda bulunduğumuz yer mesela en fazla dalga bu. Yani açıldığın zaman zaten yok dalga. Bak şöyle biraz gittiğin zaman derin değil burası. Gayet güzel yüzebileceğiniz alanlar var. Biz motorları buraya bıraktığımız için burada şimdi balıkçılık var, bu tekneler var ama şöyle ilerlediğin zaman hiç kimse yok. Koylar var. Kendi kafana göre istediğin gibi ailenle girebiliyorsun. Bakın burada da böyle restoran ve beach barlar var.
Şu anda Bali'de hala yağmur sezonu devam ediyor. Biz de yağmurlukları aldık, motorlarla yola çıktık. Çok güzel yerlere gideceğiz, oraları göstereceğim. Kapalı olsa da hava soğuk değil. Yani şu anda tişörtü çıkar, denize gir. O derece. Asla yağmur veya hava bozuk olunca düşmüyor, onu söyleyeyim size. Hava durumu her zaman aynı, yirmi sekiz otuz derece sıcaklık oluyor. Kısaca aklıma gelmişken bir önceki videoda arsa videosunu paylaştım. Birçok güzel yorumlar geldi. Sadece burada aklına takılan bazı kişiler var, yorumlarda gördüm. Ona da bir cevap vereyim. Ee, ya sen daha önce bir ev gösterdin, işte on iki bin beş yüz, burada arsa nasıl on dört bin oluyor, nasıl şey oluyor? Ya bu kadar kafası basmayan insanlar da maalesef izliyor. Yani keşke onları tespit edebilsem de böyle engelleyebilsem. <laughs> Yani şöyle bir durum var. Ee, bölgeden bölgeye değişiyor. Yani burası farklı, orası farklı. Benim o evleri gösterdiğim yerin konumu farklı. O diğer yerde de denize sıfır dediğimiz arsaları gösterdim. Yani bu kadar basit. Ya neyi anlamadın yani? Niye bu kadar kafanıza takıyor? Bir de şey çok gelmiş. Tsunami. Ya işte Endonezya bakın binlerce adadan oluşuyor. Bazı yerlerde Endonezya'da deprem ve tsunami bölgesi olarak bayağı riskli yerleri var. Ancak Bali onlardan bir tanesi değil. Araştırın. Bali'de kaç defa tsunami olmuş tarihte? Bir araştırın, bakın. Ondan sonra yorum yapın, daha iyi olur. Yani ben söylemeyeyim bir şey. Siz kendiniz araştırın. Bali'de kaç defa tsunami olmuş, kaç tane ev yıkılmış burada. Deprem olduğunda kaç kişi burada daha önce hayatını kaybetmiş, neler olmuş. Araştırın bakın. Yani ne diyeyim başka? Bir de şey, sivrisinek. Ya sivrisinek olayında da şöyle söylemek istiyorum. Ben Antalya'da on yıl yaşadım. Şimdi Antalya'da sivrisinek yok mu? Var. E tamam. Burası da onun kadar, yani ekstra böyle bir sivrisinek, böyle nasıl diyeyim size, yani öyle bir saldırıya, yani biz haftada bir hastanelik olmuyoruz. Yani burada bakın hiçbir şey yok <laughs> yani. Öyle bir sivrisinek sorunu var. Yani adam bütün aşamaları, şirket aşamalarını, efendim bütün prosedürü, her şeyi tamam ama sivrisineğe takılıyor adam. Yani sivrisinek, hmm, sivrisinek var mı? Var. <laughs> Ama yani böyle aşırı böyle bir saldırıya uğramıyoruz. Yani böyle bir sivrisinek şeyi yok burada yani. Böyle zombiler gibi böyle her taraftan çıkıp gelip böyle bizi yiyor, hastanelik oluyorsun falan. Öyle bir durum hiç olmadı. Yani ben üç yıldır buradayım. Diğer turistlerden de hiç öyle bir şey duymadım. Bununla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Şimdi çok güzel yerlere devam ediyoruz. Evet, yolumuza devam ederken daha var. Bir yarım saat yolumuz daha var. Ondan sonra bir saat daha gideceğiz. Harika yerler göstereceğim. Burada da yeni bir cami yapılıyor. Burayı göstermek istedim sizlere. Bayağı büyük güzel bir cami. Herkes selam veriyor Coşkun. Burada otobüslerle Java Adası buraya yakın olduğu için haritada da göstereceğim size nereye gezdiğimizi şu anda.
Böyle çok güzel bir cami yapılıyor. Genelde bu bölge Java adasına yakın olduğu için burada ticaret yapan kişiler burada yaşıyorlar. Devam ediyoruz. Çok güzel yerler göstereceğim sizlere. Gerçekten not alın. İnanılmaz zevk alacağınız. Eğer gelirseniz bana teşekkür edersiniz. Devam ediyoruz. Biraz mola verdik. O kadar güzel bir yol ki. Bak bu yol hiç viraj falan hiçbir şey yok. Dümdüz bir yol var. Ta Java o teknelere kadar giden, oradan karşıya geçebilmek için gemilerin oraya kadar liman. O kadar güzel bir yol ki ve burada bu bölgede birçok tropikal meyveleri burada yetiştiriyorlar. Aynı zamanda üzüm, beyaz üzüm, kırmızı üzüm, şarap üretiyorlar burada bu bölgede. Çok iyi ya. Şurada da hayvancılık yapıyorlar. Bak şunu gördüm, göstereyim size. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Nasıl bakıyorlar? Bak bu çok tehlikeli. Bak kokonat ağaçlarının altında gezerken çok dikkatli olun. Çünkü bazıları yetiştiği zaman düşüyor. Kafanıza denk gelir veya omuzunuza denk gelir, kırar yani. Öyle böyle değil. O yüzden bakın bunu birçok Asya ülkesinde insanlar bu sebepten dolayı ölüyor. Buna çok dikkat edin. Sadece şey değil, Bali değil. Yani Asya ülkelere gittiğiniz zaman böyle kokonat ağaçlarının altında çok çok dikkatli olun. Çok. Kaçıyorlar. Hayvanlar hepsi <laughs> bak şunlara. Çok güzel doğa değil mi? Bak ben ortada duruyorum. Buradan düşme ihtimali yok. Ama şöyle geçersen çok tehlikeli. Şu arkada üzüm bahçeleri falan var. Yok böyle bir güzellik. Şu anda yağmur olduğu için telefonla çekiyorum. Ses de biraz farklı olabilir. Bakın burada üzüm yetiştiriyorlar dedim ya. Aynı zamanda da Bali şarabı burada yapılıyor. Buradan taze taze üzümler alabiliyorsunuz. Şu doğanın içerisine bak nerelere geziyoruz ya. Böyle devam edeceğiz şimdi. Bu karşımızda gördüğünüz yapılar hepsi küçük havuzlar. Burada balık yetiştiriyorlar. Ve şu manzarayı da size göstermek istedim bakın. Sol taraf hemen deniz. Burada da balıklar yetiştiriyorlar. Çok güzel değil mi?
Evet, biz şimdi geleceğimiz yere geldik. Birazdan deniz tarafını göstereceğim. Yağmur olduğu için burada mikrofonu kullanamıyorum, kamerayı da kullanamıyorum. O yüzden telefonla çekmeye devam. Şimdi bir villaya bakacağız. Daha sonra denize geçeceğiz. Bu arada kamerayla çekemiyorum çünkü biraz yağmur var. Şansımıza, ama yapacak bir şey yok. O yüzden de böyle telefonla şu anda devam ediyoruz. Bak böyle bir villa. altı kişilik, özel havuzlu. Çok iyi değil mi? Şöyle geçelim. Baksanıza ya. Çok büyük bir alana kurulmuş. Çok güzel. Burası da tuvalet, banyo tarafı. Burada bir tane değil zaten, iki üç tane var. Burada ayrı bir yatak odası. Burada da yine tuvalet banyo var. Evet, burada da yine böyle tuvalet manzaralı. Bali'de böyle manzaralı tuvalet banyo çok var. Villalarda yapıyorlar genelde. Güzel değil mi? Bak. Burası da mutfak tarafı. Ve daha önce ben burada kaldım. Kaldığımda da şu yukarıda bir yatak odası var. Yani yatak dışarıda. O kadar güzel ki ya. Bak şurada kalmıştım. Göstereyim size. Bak abi. Yukarı çıkıyorsun. Açık mı acaba? Oho, bak bak bak. Burası kapalı. Ben yan villada kalmıştım. Onun üstü açık. Sinekliği kapatıyorsun. Çok güzel oluyor ya. Var ya sabah. O kuş sesleri. Buradan tekrar havuza çıkıyorsun. Çok güzel değil mi?
Hava bayağı bozdu. Asıl size göstermek istediğim yer burası değil. Ama buradan itibaren Bali'de yüzülebilecek denizler buralar. Bakın hava bozuk olduğu halde, rüzgar olduğu halde bu kadar dalga var. Yani çarşaf gibi dediğimiz deniz bakın burası. Burada yüzebiliyorsunuz. Artı şnorkel, dalış her şey var. İnanılmaz güzel bir yer. Manzaraya baksanıza. Çok güzel, çok. Haritada göstereceğim sizlere buranın neresi olduğunu ve ilerisi daha da güzel. Karşı Java adayı görüyor. Karşısında yine iki tane küçük ada var. Ya burası var ya, gerçekten gizli cennet Bali'de. Buraları çok kişi bilmez. Yani burayı çok çok az, birçok kez Bali'ye gelmiş e, turistler belki biliyor. Ya burada turist sayısı da çok az ama büyük yatırımlar var. Bu büyük yatırımların da sebebi ileride burada havalimanı projesi var. Çünkü Denpasar artık merkez kaldırmıyor. Kaldırmadığı için de buralara yayılacak ve bunun için de böyle devasa yatırımlar var. Baksanıza şuraya. Ya böyle bir gördüğünüz villalar, işte böyle kompleksler, restoranlar, e, turist yok ama yapılıyor. Sürekli yapılıyor bu bölge. O da benim tahminim buraya genişletmek istedikleri için ve bunu bildikleri için buraya büyük yatırımlar yapıyor yerliler. Nasıl ama? Şu karşısı Java Adası. Buradan yaklaşık kırk dakikaya oraya gidebiliyorsun. Tam limanın olduğu yer. Şu denizin güzelliğine bakın. Biraz da sizlere bu tesisi göstereyim. Burada yaklaşık otuz kırk tane böyle bungalov tarzı evler var. Bunlar daha uygun. Özel villalar tabii pahalı oluyor. Ama altı kişilik, sekiz kişilik büyük özel havuzlu. Baksanıza şurada kalıyorsunuz hemen denizde. Şurası. Bu videoda buraya kadar olsun. Aslında sizlere farklı bir yer daha gösterecektim. Ama şu anda hava şartları buna müsait değil. Bali Adası'nda eğer tatile gelecekseniz burayı kesinlikle not alın. Dalış ve tabii ki burada şnorkel gibi birçok aktivite var. Ve gerçekten doğası da mükemmel. Java Adası buraya çok yakın. Java Adası'ndan karşıya da geçebiliyorsunuz. Teknelerle, büyük gemilerle veya burada burayı da keşfedebilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Yakında Endonezya turu başlıyor. Buradan birçok adayı ve Endonezya'yı detaylı bir şekilde gezip sizlere bu içerikleri üretmek istiyorum. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Bunu Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var. Gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.